Ünlü sanatçı Fatih Ürek maalesef yaşam mücadelesini kaybetti. 15 Ekim'den bu yana ölüm kalım mücadelesi veren Fatih Ürek'ten maalesef acı haber az önce geldi. Menajeri Ürek'in iyi olduğunu açıklamıştı. Sevenlerine mutlu haberi vermiş ve sunucunun durumunun iyiye gittiği söylenmişti. Ama gelen haber kısa sürede sosyal medyanın gündemine oturdu. Dün entübe edilen ünlü sanatçı bugün hayatını kaybetti. Ürek'in ölmeden önceki son sözleri ise herkesi ağlattı. Yoğun bakımda sadece doktorların ve yakın çevresinin duyduğu o kelimeler kısa sürede gündeme düştü. Dünya bir pencereydi. Her gelen baktı geçti. Nice han, nice sultanlar tahtını bırakıp gitti. 15 Ekim'de evinde kalp krizi geçirdikten sonra kalbi duran ve dakikalar boyunca çalıştırılamayan Ürek'in narin kalbi maalesef daha fazla bu acıya dayanamadı. Yoğun bakıma kaldırılan sanatçının tedavisi sürüyordu. Zaman zaman iyiye gittiği söyleniyordu. Sevenlerine mutlu haberi daha birkaç gün önce menajeri vermişti. Sizlerden dua talep ediyoruz. Merak etmeyin, en yakın sürede aranıza dönecek diyordu. Bu yüzden Fatih Ürek'in sağlık durumunun iyi olduğunun haberini bekliyorduk ama olmadı. Sanatçı kalp krizi geçirmeden hemen önce bir magazin programında çok yorulduğunu, sakin bir yere yerleşmek istediğini açıklamıştı. O sözleri sosyal medyada yankı uyandırırken her konuşmamıza çok dikkat etmemiz gerektiğini bir kez daha anlamış olduk. Son yıllarda ardı ardına birçok genç sanatçı aramızdan kayıp gitti. Hepsinin acısı farklı farklı olurken Fatih Ürek'in acı kalbi ise yürekleri dağladı. Çünkü onun bir ailesi yoktu. Birçok kişi iddiaya göre Ürek'in hiç evlilik düşünmediğini, sanat camiasında farklı çizdiği o kişiliğini bozmamak adına yuva kurmayı düşünmediğini söylemişti. Ama şarkıcının yakın çevresinin söylediklerine göre artık bir kasabaya yerleşip aile kurmayı arzuladığını dile getirmişti. Bunun için sevenleri dua ediyordu. Ama maalesef bu dünyada kısmet olmadı. Hayat plan yapıp uygulanacak kadar uzun değildi. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.